İyi akşamlar Nazlı Hanım.
Sana da iyi akşamlar Aynur'cığım.
Kolay gelsin. Sen badana mı yapacaksın, resim mi çizeceksin anlamadım ki.
Efendim?
Yani elinde zımparayla öyle pek resim yapıyormuşsun gibi gelmedi de.
Ha. Ya evet, çizimden önce birkaç pürüz var da onları halletmem gerekiyor.
Lahmacun yer misin?
Lahmacun mu?
Hı. Hadi gel, hadi. Ne duruyorsun ya? Hadi başlasana. Yoksa sevmez misin lahmacunu?
Yo, ben severim de senin sevmen biraz garip geldi bana. Ne bileyim, sen böyle sushi muşi falan yersin diye düşünüyordum.
Sushi mi? Bu kavruk tiple mi? Sen beni yanlış tanımışsın Nazlı Hanım. Dur ellerimle hazırlayayım da gör.
Aa yok yok, bana soğan koyma lütfen.
Soğansız lahmacun mu olur ya?
E bari o biberden koyma.
Halis malis isot bu. İsotsuz da olmaz. Al bakalım. Hadi afiyet olsun.
Hmm. Hmm. Çok acı. Ben, ben dedim işte yiyemem ben böyle ya. Hmm.
Yapma ya.
Yanıyorum.
Ben de var ya acı seversin sanmıştım ha. Yani o kadar acı acı laf sokuyorsun demek ki yiyemiyorsun.
Ayran verir misin lütfen?
Al.
Açar mısın? Hadi. Ah yandım.
Al.
Ah. Ay. Allah'ım az kalsın sana geliyordum.
O derece yani.
Bile bile yaptın değil mi bunu? Sırf beni cezalandırmak için.
Ne alakası var ya, ben bütün iyi niyetli halimle kızcağız acıkmıştır diye gittim lahmacun aldım geldim. Senin dediğin lafa bak.
Aramızda geçmiş güzel bir günü çöpe atmış oldum Fırat Bey. Haberin olsun.
Sana güzel gelmiştir. Bütün gün laf soktun bana.
Laf sokmadım, gerçekleri söyledim.
Kesin bir şey geldi başına Refik'imin.
Ay Allah korusun Mualla, dur sakin ol şimdi. Aa, e senin evin ışıkları yanıyor Mualla.
Ah! Ay Nazlı geldi herhalde. Ah bahtsız kızım benim ya. Nasıl anlatacağım ben şimdi ona babasının kaybolduğunu?
Ben de gideyim İffet'e söyleyeyim bari. Olmazsa karakola beraber gideriz istersen ha.
Tamam.
Hadi.
Sağ ol canım, hadi.
Hadi canım.
Nazlı! Nazlı! Sen mi geldin kızım?
Mualla. Neredesin sen sabahtan beri?
Ay Refik! Ay şaka mısın sen? Asıl ben meraktan öldüm. Yani sabahtan beri mahalle kazan ben kepçe Atıfet'le seni arıyoruz.
Ben Sarıyer'de duraktaydım arkadaşların yanında. Ne oldu ki?
Ya elinin körü oldu Refik. Yine canına kıymaya kalktın diye öldüm öldüm dirildim.
İyiyim ben, iyi.
Yani vallahi yani acır insan ya. Bir de telefonunu da evde bırakmışsın. Evdekiler ölsün meraktan. Ya bir de rahat rahat oturuyorsun orada.
Yeter be yeter derlerdi. Kadının diline düşeceğine bilmem nereye düş. Haklılarmış. İşimiz yok. İki gün eve ekmek getiremedik ya. Çocuk gibi azarlar oldu.
Estağfurullah canım.
Bana bak Mualla. Bundan sonra sakın haddini aşma. Yoksa fena olur. Söylemedi deme.
Niye konuşmuyorsun? Dilini mi yuttun?
Benimle uğraşmaktan zevk alıyorsun değil mi? Ama hayır, sana o zevki yaşatmayacağım. O yüzden ne konuşacağım ne de seni dinleyeceğim. Bırakma kendini Nazlı. O seni sevmiyor, seni istemiyor. Sakın bırakma kendini.
Ah be küçüğüm. En büyük sevdam sana. Keşke seni uzaktan sevmeme, seni koruyup mutlu etmeme izin versen.
Sevmese niye burada yanında? Çok mu meraklı seni eve bırakmaya? Of Nazlı, yaptığı onca şeyden sonra her defasında hala onu savunuyorsun bak.
Niye kapattın? En sevdiğin şarkı değil miydi bu?
Artık öyle değil. Şimdi kötü anılar canlandırıyor.
Bak bak bak. Şimdi kötü anılarım ben mi oldum?
Mahalleye geldik, dur ben burada ineyim. Şimdi görürlerse yanlış anlarlar.
Niye yanlış anlasınlar? Babam beni görünce memnun olmaz mı? Yani kızı kimin yanında çalışıyor, hırlı mı hırsız mı görmek istemez mi?
<laughs> Yok istemez. Hele gecenin bu saatinde hiç.
İyi. Tamam.
Şurada bir yerde dur. Beni bıraktığın için teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da. Yarın erkenden işin başında ol, tamam mı?
Merak etme olurum. Ben de zaten bir an önce bitirip gitmek istiyorum. Çünkü her gün arıyorlar ders için.
Tabii tabii. Öyledir.
İyi geceler. Dönüp bakma sakın. Zaten ikide bir kalbini kırıp duruyor. Sakın bakma.
Şimdiden özledim. Hadi dön bak, ne olur. Hadi.
Gitmiştir çoktan zaten. Bakabilirim o zaman. Hayır hayır. Sırf beni yakalamak için gitmemiş de olabilir. O yüzden sakın dönme.